Haberde diyor ki efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı, Kur'an'da zina ve fuhşun büyük günahlar arasında sayıldığını hatırlatarak flörtün de zina olduğunu savundu. Bir kadının yabancı bir erkekle baş başa kalmasının tahrik edici olduğu ve zinaya yol açabileceği uyarısında bulunan Diyanet, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kadınların kendi evleri dışında başkalarına hissettirecek derecede koku sürmelerini hoş karşılamadığını ve bunu edep dışı bir davranış olarak değerlendiğini belirtti. Hani demiş ya flört zinadır demiş ya, buna takmışlar. Vay efendim nasıl olur da sen flört zina dersin? Evlenecek olan erkek ve kız birbirini görmesin mi? Ya mübarekler, evlenecek olan gençlerin görüşmesi zaten sünnette de var, değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi geldi hani Ensardan, Ensar-ı Kiram'dan. Efendim o da dedi işte Ensardan bir kadınla evlenecek. Evlenmek istiyorum ya Resulallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, sen o kadını gördün mü? Hayır görmedim. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ne buyurdu? Öyleyse git o kadını gör. Onu bir gör bakalım. Tabii o da seni görecek bu arada. He? Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi. E bunun da tabii usulü var, çerçevesi var. Bakarken de öyle rencide edici, rahatsız edici şekilde efendim e değil tabii ki yani. Değil mi? Yani ya aile içinde veya dışarıda da olsa göz önünde yılışmadan, sırnaşmadan meşru dairede görüşme tabii olur yani. Ama şimdi sen flört deyince akla bu mu geliyor? Değil mi? Hele bugünkü şartlarda flört kavramının içine A'dan Z'ye bir sürü şeyi, bir sürü rezaleti ne yapabilirsin, koyabilirsin. Velev ki burada zina olmasa bile bu flört kavramının içerisinde o gezmekler, o tozmaklar, değil mi? El ele tutuşmaklar, bir araya gelip halvet olmaklar caiz mi? He? Rabbimiz Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve la takrabul fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Fuhşun açığını da açığına da gizlisine de yaklaşmayın Allah buyuruyor. Ya işte sohbetin başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede de ve la takrab ve la takrabu zina innehu kana fahişeten ve sa'e sebila. Zinaya yaklaşmayın Allah buyuruyor. Zira o bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. Evet. Burada tabi ayeti kerimeyi İyi düşünmek lazım, iyi tahlil etmek lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu zina yapmayın buyurmuyor da ne buyuruyor? Zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Yaklaşmayın. Bu ifade çok önemli. Öyle ya, şartlar tahakkuk ettikten sonra, bütün yasaklar, bütün engeller aşıldıktan sonra nikah düşen bir erkek ve kadın tenhada baş başa kalırsa e o zaman zaten zinadan kaçabilmek, bu azgın nefse söz geçirebilmek bu zayıf nefislerle beraber tabii ki çok zor. Yani iş oraya geldikten sonra bu iş kaçınılmaz olur yani. Ha, mesele işi oraya getirmemek. İşi oraya getirmemek lazım. İş oraya gelince yani herkes Yusuf Aleyhisselam değil ki. Böyle bir imtihanı başarıyla verebilsin. Değil mi? O bile Mevla'nın yardımıyla, burhanıyla bundan kurtulduğunu Mevla buyuruyor. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا اَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ buyuruyor Mevla. Andolsun ki kadın ona meyletti Yusuf Aleyhisselam'a. Eğer diyor Rabbinin burhanını görmeseydi Yusuf Aleyhisselam da ne yapacaktı? Ona, o kadına meyledecekti. Ha. Evet. Bu sebeple işte İslam dini ne yapıyor? Zinadan önce ona götüren yolları haram kılıyor. Bakın işe nereden başlıyor? Şimdi götüren yollar derken Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor Estağfirullah. Kullil müminine yahuddu min ebsarihim. Kul, Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed de ki lil müminin, mümin erkeklere yahuddu min ebsarihim ve yahfezu furucehum. Gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını, namuslarını korunsunlar. Böyle buyuruyor Mevla. Ha, pekala. Sadece erkeklere mi buyuruyor? Hayır, kadınlara da buyuruyor. Ve kullil mu'minat yaghdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne. Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed. Mümin kadınlara da söyle, bakılması haram olan şeylerden gözlerini sakınsınlar, iffet ve namuslarını da korusunlar buyuruyor. Demek İslam işe ne yapıyor? Gözlerden başlıyor, bakmaktan başlıyor. Erkek olsun, kadın olsun, gözlerini haramdan sakınsınlar buyuruluyor. Öyleyse madem bu Allah'ın emriyse, madem bu bir emirse, değil mi? Ayet. İnanıyorsan, Müslümansan öyleyse şunu diyemezsin. Göz benim değil mi canım yani? İster bakarım, ister yumarım. Kime ne? Bunu diyemezsin. O gözü veren, diğer tüm uzuvlarımızı yaratan Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Buna karışıyor. Karışıyor buna. Bu uzuvları bize emanet olarak verdiğini, bunun hesabını da soracağını Mevla Teala beyan ediyor. Göz vermiş, kulak vermiş. Nereye baktın? Niçin baktın? Nasıl baktın? Ne dinledin? Dil verdi, ne konuştun? Değil mi? Mevla ne yapacak? Bunu soracak. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ. İnne sem'a muhakkak ki kulak, vel basara göz, vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Ve kalp, bunların hepsi o yaptıklarından ne yapacak? Sorumlu olacak, sorumlu tutulacak.
Dolayısıyla demek ki göz benim değil mi bakarım, kulak benim değil mi dinlerim, şöyle giderim, böyle ederim, ne yapamazsın diyemezsin. Madem Müslümansın, madem Müslüman olduk, Müslüman olan ne demektir? Teslim olan demektir. Allah'ın emirlerine ne yapmamız lazım? Demek ki teslim olmamız, teslimiyet göstermemiz lazım. Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, el aynani tezniyan. Gözler de zina eder buyuruyor. Bakın şimdi. El aynani zinahuma en nazar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte iki gözün zinası harama bakmaktır. Vel üzünani zinahuma el istima. İki kulağın zinası yasak olan şeyleri, sözleri, kelamları dinlemektir. Vel lisanu zinahu el kelam. Lisanın, dilin zinası da söylenmesi, konuşulması haram olan şeyleri konuşmaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari ve Müslim'de geçiyor. Yani şimdi burada tabii göz zinası denilirken aslında burada ne var? Mecazi anlamda bir ifade var. Yani İslam hukukuna göre, değil mi? Harama bakana zina, efendim, zina, zina cezası gibi ceza verilmez. Bu anlamda değil yani. Ama harama bakmak zinaya götüren ilk adım olduğu için dolayısıyla bu çirkin fiile sebebiyet verebileceğinden dolayı, yol açabileceğinden dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem harama bakmaya gözün zinası buyurmuştur. Çünkü göz görür, gönül sever, sonra da aklını fikrini ne yapar? Efendim meşgul eder. E şimdi flört zinadır deyince sen flört ederken bakmıyorsun, bakmıyor musun? Konuşmuyor musun? Gezmiyor musun? Tozmuyor musun? El ele dolaşmıyor musun? E işte ne, ne yapıyor? Fetvayı buna göre veriyor. Ama sen neye göre konuşuyorsun? Kafadan konuşuyorsun. İşine gelmediği için efendim tenkit ediyorsun, yorum yapıyorsun. Ya Ashab-ı kiramdan Cerir bin Abdullah radıyallahu anh o diyor, o anlatıyor. Se'eltu an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem unzur anil füc'e. Ben diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ansızın bakmaktan sordum. Yani şimdi tabii akla şöyle gelebilir. Evet harama bakmayalım. Tamam muhafaza edelim ama e yolda gidiyorsun şimdi ne yapacaksın? Değil mi yani? Gözünü mü yumacaksın? Gözünü yumsan direğe toslarsın. Birine çarparsın. Ayağın takılır düşebilirsin. E öyleyse şimdi gözümüz açık gitmemiz gerektiğine göre mutlaka efendim gözümüzde bir harama takılabilir.
E dedik ya sokaklar, efendim insanlar baldır bacak panayırına çevirmişler. E nasıl yapacağız şimdi? İşte bu konuda da bu hadis-i şerif ne yapıyor? Bize yol gösteriyor. Bize bir efendim yol yordam öğretiyor. Meseleyi açıklıyor. Ben diyor ansızın bakmaktan, birden yani anlamadan gözün takılmasından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordum buyuruyor. فَاَمَرَنِي اَنْ أَصْرِفَ عَلَى بَصَرِي. Bana diyor gözümü hemen çevirmemi emretti diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'a da ne buyurmuştu? Yani bakışı bakışa ekleme. Birincisi senin, senin için yani vebal yoktur bunda ama ikincisi na, nedir? Aleyhinedir. Tabi şimdi burada yani hadis-i şerifleri de doğru anlamak lazım. İfadeleri de efendim doğru anlamak lazım. Yani nefsimize göre tevil etmemek lazım. Hani burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk bakış gözün hakkıdır buyuruyor ya, ilk bakışta günah, günah yoktur buyuruyor ya, e şimdi bu yanlış anlaşılmasın. Hani sen de deyip de ha madem ki ilk bakışta günah yok, madem ilk bakış gözün hakkı, ben de öyleyse şöyle iyice bir bakayım da he, bakayım bakayım bakayım, e gözüm doysun sonra gözümü çeviririm. Sen ne, ne uyanık adammışsın ya. He? Yani böyle aleyhine uyanıklık olur mu ya? Bu uyanıklık değil, enayilik. Ha, böyle değil. İlk bakış demek ne demek biliyor musun? İlk an demek, ilk an. Yani gözün yanlışlıkla harama değer değmez. Ne yapacaksın? Derhal gözünü o haramdan çevirmek gerekir.